Bir yıllık bir süre geçti. Bu bir yıllık süre içerisinde e, hükümetlerin büyük bir kısmı ciddi başarısızlıkla e, karşılaşmış durumdalar. E, en kötülerden bir tanesi Türkiye. Çünkü Türkiye'deki tercihler e, bütçe kompozisyonunun e, bu, bu işten en çok e, zarar gören, en kırılgan kesimleri korumak yerine daha çok e, işte yakın sermaye gruplarını nasıl ayakta tutarız? E, oradan biraz artarsa biraz daha işte şeye gidebiliriz ama imkanlar da çok kısıtlıydı. Çünkü zaten Türkiye hep konuştuk, e, defalarca altını çizmeye çalıştık. Pandemi öncesinde de çok derin bir kriz içerisindeydi ve bütçe imkanları çok daraltılmıştı. Har vurup harman savrulduğu için ve işte epeyce bir gereksiz yere e, dayatılmış büyük projelere dehşetli paralar ödenmiş olduğu için ve bu ödemelerden asla vazgeçmeyi düşünmedikleri için e, gerçekten ölümle burun buruna, açlık sınırı içerisinde, yani açlıkla ve yoksullukla e, ince bir çizgi üzerinde e, o yürüyerek e, mücadele etmeye çalışan insanlara e, devlet hiç, yani kamu diyelim, e, hiçbir şekilde e, şey yapamadı, elini uzatmadı.